Herkese merhaba arkadaşlar, Uçamayan Şutör kanalına hoş geldiniz. Bugün Store of Basketball'un gönderdiği bu LeBron'ları deneyeceğiz. Ve üstüne size zıplamam nasıl bir anda bu kadar gelişti, onun tiyolarını vereceğim. Neler yaptım, nasıl gelişti onu göstereceğim. Ve bu ayakkabıyla birlikte şimdi dışarı çıkalım, ayakkabıyı deneyelim ve smaçlarımızı basalım hadi. Bu arada e, videoda yardımcı olacak Efe Battal. Insta'dan takip etmeyi unutmayın. Ve <laughs> Doğan Ülker.
Bir şeyler yapalım. Oğlum niye videoyu başlattın?
Evet, dışarı çıktık şimdi. Mefe, Doğan, Bang! Şimdi ayakkabılarımı değiştireceğim. Pislenmesin diye onlarla gelmedim sahaya. Değiştirip geliyorum. Arkadaşlar şu ayakkabıya dikkat etmenizi istiyorum. Şu rengin güzelliği, içi. Yani cidden Store of Basketball'a çok teşekkürler böyle bir ayakkabı yolladığı için. Şurada bir imza.
Teşekkürler Store of Basketball.
Çok güzel gerçekten. Ya şunların güzelliğine bak ya. Biraz e, bu sahada biraz garip duruyor ayakkabılar. Tabii ki LeBron'la yakışan LeBron tişörtü.
Sen gör.
Ayakkabılar tabanı yüksek. Kapalı sahada güzel gözükür tabii de şu an açık sahada olduğum için biraz garip duruyor. Şimdi bununla birkaç tane smaç deneyeyim. Evet arkadaşlar. Yön değiştirmek biraz zor kapalı sahada ama açık sahada biliyorum ki e, yani çok daha rahat olacaktır. Yerde sürtemiyorum şu an ayakkabıyı. Bir şey olmasın diye. Kapalı sahalarda ne yazık ki virüs dolayısıyla kapalı. O yüzden açık sahada çekmek zorundayım bu videoyu. Şimdi kolay bir smaç deneyeyim. Tamam. Uh. Kolay. Şimdi çift el. Okey. Bir de çift ayak zıplayalım. Bir daha yapıyorum. Şu arkasındaki şeyleri çıkartayım. Evet, şimdi bu ayakkabıyla ilk şut. Hop. Arkadaşlar ben normalde hep bu sahada tabanı şu kadar olan ayakkabılarla oynuyordum. Bunun tabanı bir anda çok yüksek geldi. O yüzden şut atarken biraz garip hissediyorum. Biraz daha yüksekten çıkartıyor gibi. Şimdi onu hesaplayarak bir şut atayım. Gidiyor, tamam. Şimdi bir ters smaç deneyeyim. Ayakkabı iyi ya. Çift ayak. Çok kötü zıpladım ya.
Bu ayakkabıyla bu zeminde çift ayak zıplamak çok zor geldi bana. Çift ayak zıplayamıyorum bu sahada. Çünkü çift ayağa çıkarken en sonunda sağ ayağımı sürtmek zorunda kalıyorum. Onu da ne yazık ki bu ayakkabıyla yapamıyorum. O yüzden tek ayak smaçlar deneyeceğim. Yani Antetokounmpo smacı. Ve çift el basıp bitiriyorum. Yoruldum. Şöyle bir detay da vermek istiyorum. Ben normalde bilekli ayakkabı hiç kullanmam. Bunlar bilekli ve e, ağır bir ayakkabı. Yani bir yani biraz ağırlık veriyor smaç basarken. O yüzden zıplamamı az da olsa etkiliyor. Ben hafif ve bileksiz ayakkabılar kullanmayı tercih ediyorum ama bu ayakkabıyı giyerseniz sakatlanacağınızı düşünmem. Zaten ayakkabılar çok güzel.
O birkaç tik geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi fitness'a geldik ve size zıplamamda yardımcı olan şeyleri vereceğim. İlk önce ısınma olarak arkadaşlar bir e, iki yüz üç yüz ip atlayıp başlarsanız bacaklarınız ısınmış olacaktır. Ya da e, koşu bandında gösterelim müthiş koşu bandımızı. <laughs> Koşu bandında bir on dakika yavaş tempoyla koşup ısınabilirsiniz. Ayrıca sonra yere oturup işte temel ısınma hareketlerini sağa, sola, sonra ikisine ısınma hareketlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok önemli çünkü benim zıplamamda etkili olan şeylerden bir tanesi esnekliğimi arttırmak arkadaşlar. Eskiden en fazla bu kadar gelebilirdim. Sonra her gün çalışarak böyle yapabildim esnekliğimi. Bu da çok önemli. Esneklik de zıplamada çok önemli olan bir şeydir. Isındıktan sonra ben ilk önce e, squat'la başlıyorum. Ağırlıklı squat. Şu an İlk önce e, yüzde altmış, yüzde yetmiş gücünüzü kullanarak yapın. Sonra yavaşça onu yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüze yakın, yani son sette yüzde yüze yakın yapıyorsunuz. üç set, dört tane yapıyorsunuz her set. on iki tane. Mesela şimdi göstereyim. Ya şu an ağırlıklı yapmayacağım çünkü şu an antrenman saati değil. Şöyle göstereyim. Mesela yüzde yetmiş, mesela ben yirmi kilo takıyorum. Sonra yirmi beş takıyorum, sonra otuz takıyorum ama yani bu, bu örnek, şu an kaç kilo taktığımı bilmiyorum. Çok daha fazla takıyorum. Şöyle dört tane yapıyorsunuz ve üç set. Bu birincisi calf raise. Sonra arkadaşlar calf raise. Calf raise yapmak için çok iyi bir yer burası. Buradan tutuyorsunuz sol ayakla ilk önce. Yapabildiğiniz kadar bacağınız yanana kadar, şurası yanana kadar yapıyorsunuz. Böyle.
En aşağı iniyorsunuz ve en yukarı çıkıyorsunuz. Sonra aynısını sağ ayak için de yapıyorsunuz. Bu da ayaklarınız yanana kadar ilk onu yaptınız. Sonra buraya geldiniz, calf raise ve üçüncü hareketimizde, evet son hareketimizde e, tek ayak squat. Bunu şu an ağır olmayan bir şey göstereceğim. Siz en ağırınız oluyor. Ayağınızı koyduğunuzda böyle iniyorsunuz, çıkıyorsunuz. Göğsün dik olmasına dikkat edin. Bunu da on beşer tane her ayak için yapabilirsiniz. Bu ilk set arkadaşlar. Bu üçünü de üç set yaptıktan sonra öbür sete geçiyoruz. Şimdi ikinci setin hareketlerini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi zıplamadaki en ufak kaçırılan şeylerden bir tanesi sadece bacak kası değil, karın ve bel kası da zıplama için çok önemli kaslar arkadaşlar. Çünkü zıpladığınızda bacakla zıpladıktan sonra üst vücudunuzu kontrol eden yerler karın ve bel kasları. Onlar da sizin daha çok esnemenize yardımcı olacaktır. Daha yani mesela nasıl diyeyim? Yani mesela ayakla çok zıpladınız mesela ama yukarınız rahat esnemiyor mesela, hani öyle diyeyim. Bu karın ve bel kasları size zıplamanızda çok yardımcı olacaktır. Ayrıca bel kasınız güçlü değilse de birkaç zıplamadan sonra beliniz ağrıyacaktır ve bu ağrıların gitmesi için bel kası yapmanız çok önemli. Şimdi bu sette de bel ve karına ön- önem vereceğiz. İlk hareketimiz bu. Bundan kırk tane. Bunu kırk tane yaptıktan sonra durmuyorsunuz. Russian twist. Bundan da kırk tane. Sonra bu biter bitmez Superman yapıyorsunuz. İniyorsunuz. Sonra çıkıp iki saniye bekliyorsunuz. Ayaklar ve eller aynı anda havada olacak. Aynı anda inecek. Ve belinizdeki o kasların kasılmasını hissetmeniz lazım. Şimdi, şimdi siz buraya birkaç tane smacımın videosunu koyuyorum. Smaçların videosunu izleyin. Form da çok önemli. Ayrıca smaca kalkarkenki bel ve karın kaslarının smaca nasıl etki ettiğini de görebilirsiniz videoda.
Oha! Hey! Orası slow mu?
Süper.
Slow mu?
Hassiktir. Evet, üçüncü, üçüncü setimiz. O üç hareketi de yaptınız. Sonra dinleniyorsunuz ve son, son set değil, sondan bir önceki set. Evet, bunu da e, yirmi beş tane yapabilirsiniz. Veya işte en ağırında on beş tane yapabilirsiniz. Bu da gerçekten çok etkisi olan bir hareket. Bunu da yaptıktan sonra bu da üç set bu arada arkadaşlar. Bu üç setin ilk şeyi, ilk hareketi. Sonra bu hareket. Bunu, bunu da en ağırda, en ağırda bir e, on beş yirmi arası diyeyim. Yani on beş yapabiliyorsanız yirmi diyeyim. Hareketleri yapabilirsiniz. Bu da zıplamanıza çok yardımcı olan bir hareket. Tek dikkat etmeniz gereken bu kitleme olmayacak. Hep devam edeceksiniz. Tam kitlemeden dönmeniz gerekiyor. Kitlediğinizde du- duruyorsunuz ve bir dinleme zamanı oluyor. O sizi geliştirmeyecektir. Hep devam etmeniz gerekiyor. Ve bu hareketlerin sonuncusu da calf raise'i bununla yapmak. Bunu sırtınıza aldığınızda dik duracaksınız. Bunu daha yani squat'tan daha fazla ağırlık alarak yapabilirsiniz. Bu çünkü sadece dik çıkıyorsunuz. Böyle. Yine yapabildiğiniz kadar, kalflar yanana kadar yapabilirsiniz. Ve bu da bitti ve son sete geçiyoruz arkadaşlar. Son üç hareket. Bu üç harekette de gerçekten dikkat etmeniz gereken hareketler. Ee, burada da iki hareket var. İlki şu, ilk önce ağırlıklı değil. Burada da e, zıpladıktan sonra dengeniz için önemli bir hareket. Şimdi zıpladığınızda bazen tek ayak üstüne düşmek zorunda kalıyorsunuz. Onun için önemli bir hareket ve dengenizi arttırıyor. Denge de zıplamaya yarayan bir şey. Şimdi buradan sol ayakla başlıyorsunuz. Ve çapraz zıplayıp orada sağ ayakla dengede durmaya çalışacaksınız. Gösteriyorum. Durduktan sonra sola. Yani bu sekmenin yaşanmaması gerekiyor. Ben hareketi şu an yanlış yapıyorum. Doğru göstereyim şimdi. Böyle bunu da üç kere gidip gel yapıp yani toplamda dokuz tane yapacaksınız. üç set.
Evet. Bu hareket bitince de dumbbell'ları alıyoruz. Bu da gerçekten zıplamayı geliştiren bir hareket. Çift ayak zıplamayı özellikle geliştiren bir hareket. Hatta size doğru yapayım. Bu çok önemli. Yandan çekin zıplar. Buradan zıpladıktan sonra havada böyle gelip yere böyle oturmak gerekiyor. Böyle. Bu çift ayak zıplamanızı geliştirecek bir hareket. Ve bu setin son hareketi. Tamam arkadaşlar, üç, üçüncü setin, ya dördüncü set oldu pardon. Dördüncü setin son hareketi de wall sit. Bir dakika wall sit yapıyorsunuz. Sonra bir harekete geçip yine bir dakika wall sit. Toplamda üç dakika wall sit yapmanız gerekiyor. Wall sit gerçekten çift ayak zıplamanızı arttıracak bir hareket. Şu an yine bir dakika yapmayacağım ama bunu bir dakika yapmanız gerçekten çok önemli. Ve evet. Ee, yine bel ve karın kaslarını güçlendirmek için bu tüm setler bitince de yapabildiğiniz kadar bir plank yapın. O da size iyi gelecektir. Evet, plank de bilmeyenler için göstereyim. Böyle dümdüz olmanız gerekiyor fiziğin. Dümdüz mü şu anda o? Antrenmanınız bitecektir. Ben zıplamak için bu rutini uyguluyorum. Ee, haftada üç gün fitness böyle yap- yapmaya çalışıyorum. Siz de yaparsanız sizin de gelişiminizi görürüm. Bana videonuzu atabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Bu arada Store of Basketball'da takip etmeyi unutmayın. Onlara da ayakkabı gönderdiği için çok teşekkürler. Başka bir görüşmek üzere. Bay bay.